Merhaba arkadaşlar. Bugün PKX'de yanımda Babişkom var. Merhaba de bakayım babiş.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi baba bugün evlerimi puanlayacak. Benim maalesef 3 tane evim var. O kadar şey değil. İşte. İlk şu minik evden başlayayım. Bakayım buna kaç vereceğim. Bak içine giren bir. Baba ben buna okul yapıyordum. Tam yapamadım. Allah. Arkadaşlar <laughs> çıktı. Okul yapıyordum buna. Bir dakika arkadaşlar ben şuradan bir çıkayım. Şöyle şuraya da yemekhane yapacaktım şuraya. Şöyle şuraya yemekhane yapacaktım baba. Tamam param yetmediği için yapamadım. Sonra yapacağım ben orayı. Nasıl sence okul?
Oo süper. Sınıflar, sıralar.
Evet. Kaç verdin?
Bu okula 10 üzerinden 10 puan verdim.
Oha.
Evet.
Allah bir dakika. Böyle diyeceğini bilmiyordum çünkü bu yarım. <laughs> Şimdi görevime geçiyorum. Bak, ama bak şu sonuncuya kesin sen 10 değil de 1100 verirsin sonuncuya. Bak bak dış görünüşü böyle.
Çok güzel.
Tamam.
Çok sevimli ve şirin. Hello Kitty'li.
<laughs> Daha güzel evim var. Evet.
Oo.
Baba diğer evimi seninle almıştık hatırladın mı?
Evet. Sanki parti evi gibi bu.
Yok. Şu hayvanın var ya Lady isimli.
Evet.
Onun evi.
Çok güzel.
Bak. Şurada onun mama yeri falan var.
Oo.
Dur bak. Sana hayvanın mutfağını göstereyim. Arkadaşlar bir dakika. Size alacağım. La! Yanlışlıkla çıktı. Arkadaşlar şarjım 5 kaldı. Neyse şimdilik. <laughs> La. Yanlış şey oldu. Mutfak. <laughs> Bir petin mutfağı anca böyle olur.
<laughs> Mutfak bomboş.
Burası böyle.
Oo, banyosu.
Yok. Şu şuna falan. Odası onun işte odası.
Evet.
Şimdi ben diğer evi çıkaracağım arkadaşlar. Tabii ki tabletimin şarjı 5 olduğu için.
Çabuk göstermen gerekiyor.
La. Evet. Şimdi. <laughs>
Oo.
Sen buna 1100 vereceksin değil mi?
Çok büyük bir ev.
Sen iki katlı. Hatta ben buna üçüncü katını bile kendim yaptım.
Oo.
Üç katlı oldu.
Bu çok detayı var. Allah. Şura bak.
Oo.
En alt birinci kat. Burası ikinci kat baba.
Evet.
Şuradan atlayalım. Aa, havada yürüdüm arkadaşlar, bir dakika ben şuraya gideyim. Baba. Bak mesela burada böyle hamburger yapabiliyorsun. Hı. Yemekler falan yapabiliyorsun.
Oo, süper.
Bak. Bak. Sonra böyle hareket yapıyor.
Mükemmel.
Şimdi üçüncü kata gidelim. Şöyle. Bak. Ben de yaptım. Petim de geldi. <laughs> Su içiyor. Gel lan buraya. İki kişilik oda var şöyle. Burada böyle ikili yataklar.
Çok güzel.
Baba kaç veriyorsun?
10 üzerinden 1500.
Oha!
Evet.
<laughs> Çünkü bu çok güzel.
Evet, çok güzel büyük bir ev.
Allah. Arkadaşlar ben bir çıkıp videoyu bitireceğim. Pup. <coughs> Baba bay bay da bakayım.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.
Bay bay. Bye.
Pay pay.
Bye.
Bye bye.
<laughs>